Üçüncü soru. Aşağıda verilen ifadenin sonucunu bulunuz. Logaritma sekiz tabanında dört artı logaritma yirmi beş tabanında beş. Şimdi ilk verilmiş olan logaritmaya baktığımızda tabanımız sekiz, üssümüz dört. Üssü tabanın bir üssü biçiminde yazabilmemiz mümkün değil. Fakat buradaki taban ve üssü ikisini de ikinin üssü olarak yazabiliriz. Ve onu yaparak başlıyoruz. Logaritma sekiz yerine iki üzeri üç, dört yerine iki üzeri iki yazıyoruz. Buradaki kuralımız, eğer ki tabanı üslü ifade olarak yazdıysak ve üssü de üslü ifade olarak yazdıysak, buradaki üssün üssünü tabanın üssüne bölüp bunu başa çarpı olarak atabiliriz. Y bölü x çarpı logaritma a tabanında b. Bu soru tamamen bu özelliğin kullanılması gereken bir sorumuzdur. Logaritmada en önemli özelliklerimizden birisidir. Şimdi buradaki iki bölü üçü üssün üssünü tabanın üssüne bölerek onu başa çarpı olarak atıyoruz. iki bölü üç çarpı logaritma iki tabanında iki oldu bu. Şunu unuttuk. Şöyle gidelim. Önce şunu yapıyoruz diye düşünelim. Logaritma iki tabanında tabanla üs aynıysa logaritmada onun sonucu birdir. Dolayısıyla burada iki bölü üç çarpı birden sonucumuzu iki bölü üç olarak bulduk. Buranın sonucu iki bölü üç. Şimdi buna gelelim. Buradaki beşi yirmi beşin bir üssü yazamayız ama beş ve yirmi beşi ikisini de beşin bir üssü olarak ifade edebiliriz. Yine bu kural. Logaritma tabandaki yirmi beşi beşin karesi olarak yazıyoruz. Üstteki beşi de bu kuralın uygulanabilmesi adına beş üzeri bir şeklinde yazıyoruz. Herhangi bir sayının üssü yoksa üssü birdir. Buradaki bir bölü ikiyi başa çarpım olarak atıyoruz. bir bölü iki logaritma beş tabanında beş. Bunun sonucu yine bir. bir bölü iki ile biri çarptığımızda da bir bölü iki. Buranın sonucunda bir bölü iki olarak bulmuş olduk. Şimdi bu ikisinin toplamına ihtiyacımız var. iki bölü üç artı bir bölü iki. Bunu iki ile bunu üç ile genişletecek olursak dört bölü altı artı üç bölü altıdan cevabımız yedi bölü altı olarak bulunmuş olur. Bu şekilde bu sorumuzu burada noktalıyoruz.